Merhabalar. Bu dersimizde şimdi bu kırılma mekaniği dersini neden güçlü bir şekilde öğrenmemiz lazım, ilgilenen kişilerin tabii ki. Bununla ilgili tarihte yaşanan bazı önemli kırılma olaylarından örnekler veriyor olacağım. Öncelikle bin dokuz yüz on dokuz yılında olmuş bir melas tank patlaması Boston şehrinde, Massachusetts eyaletinde, Boston şehrinde. Burada patlama öncesinde bakınız sekiz bin yedi yüz metreküp hacmi olan şurası görüyorsunuz bir tank var. Ve on iki bin ton melas depolama tankı bu. Melas dediğimiz e, molasses diye geçiyor İngilizce'de, şekerin bir yan ürünü. Şeker kamışından üretilen, şeker üretilirken şeker kamışından oluşulan, oluşan bir yan ürün. <clears throat> Ee, ve bu tankın, bu kadar büyük bir tank, bakınız sekiz bin yedi yüz metreküp nesi var? Hacmi var. Şekerin tabii yoğunluğu sudan fazla olduğu için on iki bin ton ağırlığında, kütlesinde bir e, melas depolama kapasitesine sahip. Bu on beş Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde aniden patlıyor ve caddelere taşıyor. Düşünün. sekiz bin yedi yüz metreküp, on iki bin tonluk bir e, koyu kıvamlı bir şekerin, e, şeker şurubunun koyu kıvamlı taştığını düşünün. Ve bunun sonucunda yirmi bir ölü, yüz elli yaralı oluyor ve onlarca yıl yaz aylarında bu melas kokusu caddelerden ve o bölgeden çıkmıyor onun kokusu. E, patlama günü öncesinde yeni melas eklenmiş ve patlama günü hava sıcaklığı kış, soğuk zamanlar, ancak patlama günü hava sıcaklığı soğuk bir e, sıcaklıktan, düşük bir sıcaklıktan hızla yükselmiş. Dolayısıyla transient dediğimiz hızlı bir geçiş sıcaklığı oluşmuş. Bakınız burada patlama sonrasında şuraya bakarsanız tamamen etrafı ne yapmış? Yıkmış gözüküyor. Peki ayrıca şurada yükseltilmiş demir yolunda da bakınız yükseltilmiş bir demir yolu var. Kolonların üzerinde giden, muhtemelen şuraya tekabül ediyor, şu, şu bölgeye. Orayı da ne yapmış? Yıkmış. Ee, Burada çünkü çok yüksek miktarlarda dalga boyları olan melas caddelere taşmış. Şimdi yapılan incelemede şu gözlenmiş. Tankta ilk günden itibaren var olan bir sızma varmış zaten. Yani melas sızdırıyormuş. Bu e, şeker ürününü, koyu sıvı olan şeker ürününü sızdırıyormuş zaten. Zayıf konstrüksiyon ve yetersiz test. Fermantasyon sonucu, bu maddede oluşan fermantasyon sonucu karbondioksit oluşumu ve basınç artışı tankın içerisinde ve eksi on yedi dereceden beş dereceye hava sıcaklığının hızlı bir artışı söz konusu o bir iki gün içerisinde. Ve tank tabanı yakınında, ki en fazla ağırlığı tankın tabanı alıyor tabii. Onun üstündeki tüm kütlenin yükü ne yapıyor? <clears throat> Tabana geliyor. Tank tabanı yakınında bir insan giriş deliği bulunuyor. Onun yakınında oluşan ve kritik uzunluğa ilerleyen bir yorulma çatlağı gözlemlenmiş. Gemilerle bu melas geliyormuş ve belirli günlerde yükleme yapılıyor. Sonra işte oradan boşaltılıyor. Tekrar yükleme, tekrar boşaltma, aşağıdan tekrar yükleme vesaire. Ne oluyor? Aslında bu bir çevrimli yüke maruz. Kaç günde bir dolup boşalıyorsa artık çevrimli bir yüke maruz, yorulma yüküne maruz. Frekansı düşük, buna düşük çevrimli yorulma diyoruz. Dolayısıyla bunun sonucunda bu tank patlamış ve bu şekilde kayıplara neden olmuş. Şurada da gördüğünüz gibi Boston Molasses Flood diye burada, şurada bakacak olursanız kırk feet dalga boyu oluşmuş. Bu yayılan melasın kırk feet demek. Yaklaşık üçe bölseniz yani on iki on üç metre yüksekliğinde dalga boyu olan bir e, şeker şurubu, koyu kıvamdaki şeker şurubunun caddelere taştığını ve önüne ne gelirse alıp götürdüğünü düşünün. Manzara bu. Oluşan manzara şuradaki gözüken resim aslında bayağı yıkıcı bir etkisi olmuş. E, yönetilemeyen ki tabi o zamanlarda bin dokuz yüz on dokuzdan bahsediyoruz, bir çatlağın oluşturduğu e, üzücü bir sonuç. Liberty Ship Tanker gemi kırılmaları. Gemi kırılmaları. İkinci Dünya Savaşı sıralarında oluyor bunlar da. bin dokuz yüz kırk bir kırk beş aralığında Liberty Ship Program adı verilen bir program kapsamında iki bin yedi yüz on adet Liberty Ship üretimi gerçekleşmiş. İkinci Dünya Savaşı boyunca ise toplam bin beş yüz, yaklaşık bin beş yüz adet önemli gemi kırılma problemi oluşmuş.
Bunların üçü Liberty gemisi olmak üzere on iki gemi tamamen ikiye ayrılmış. Tamamen ikiye ayrılmış. Bu S S Schenectady adı verilen gemi ise bin dokuz yüz kırk iki Aralık otuz bir, otuz bir Aralık bin dokuz yüz kırk ikide üretimi tamamlanıyor. Ve on altı gün sonra deniz sefer denemelerinden sonra sakin sularda rıhtımda beklerken Portland, Oregon'da seferden gelmiş on altı gün sonra imalattan sonra deneme seferinde rıhtımda duruyor. Sesi en az bir mil öteden duyulan bir gürültü ile kırılarak gemi gövdesi ikiye ayrılmış durumda. Yani şurada gördüğümüz şu resim bakınız. Liberty programı kapsamındaki S S Schenectady gemisi. Tamamen şurada gördüğünüz gibi bakınız ikiye ayrılmış durumda. <clears throat> Burada yapılan incelemede kırık kıyı güvenliği hatalı kusurlu kaynak işlemi buluyor. Araştırma kurulu artık gerilmeler, hava şartlarında ani değişimler ve sistemik tasarım hataları gemide gözlemliyor. Sonraki araştırmalarda da hatalı kusurlu kaynak işlemi olduğuna karar veriliyor. Burada tabii düşük kalite çelik kullanımı da nedenlerin arasında olarak görülüyor. Düşük sıcaklıklarda gevrek davranış ve çatlak kusurlardan dolayı ani kırılma eğilimi oluşan bir düşük kalite çelik kullanımı da söz konusu oluyor yapılan gözlemlere göre. Bu da gördüğünüz gibi İkinci Dünya Savaşı döneminde çok katastrofik dediğimiz etkisi olan bir kırılma problemi. Bir başka kırılma problemi bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk prototip uçuşunu yapan bir ticari jet uçağı olarak, ilk ticari jet uçağı olarak De Havilland Comet uçağı, dört turbojet motor olan, basınçlı kabini olan ve geniş kare pencereler içeren. Bakınız şuralar şimdiki uçaklar gibi değil. Onlar nasıl oval pencereler içeriyor. Hatırlarsanız, gözünüzün önüne getirirseniz bunlar kareler, köşelerinde bir küçük yuvarlatmalar var. Ee, ilk çıkışı bin dokuz yüz elli ikide zamanına göre sessiz ve rahat kabin özelliği taşıyor. Ve ilk on iki ayda üç tane Comet uçağı uçuş esnası kırılmalar nedeniyle katastrofik şekilde kaybedilmiş.
Bir, birincisi Roma'da olmuş. İki yolcu yaralı sonuç olarak. İkincisi Pakistan'da oluşmuş bu kazaların ve on bir ölü. Üçüncüsü Hindistan'da oluşmuş, kırk üç ölü. Dördüncüsü Roma'da otuz beş ölü. Burada gördüğünüz Comet bir prototip uçağı. Bunların hepsi açık kaynak. Şurada aşağıda verildiği gibi. Şimdi kırılmaların nedeni olarak bu kare şeklindeki gövde pencerelerinden başlayan çatlakların yorulma yükü, şuraya eksik kalmış, yorulma yükü altında ilerlemesi ve kritik uzunluklara ulaşması. Kritik uzunluğa ulaşınca göreceğiz ilerleyen derslerimizde ani kırılma gerçekleşiyor. Zamanla çatlak küçük küçük ilerlerken kendi pratik tecrübenizden de hatırlayabilirsiniz. Belli bir uzunluğa gelince aniden kırılma gerçekleşiyor. Ve artık tamamen kopuyor sistem. Veya parçalar ayrılıyor. <clears throat> Şimdi pencere köşelerinin gerilme yığılmasına ve dolayısıyla çatlak başlangıcına neden olması ee, neden olarak görülüyor, sebep olarak. Uçak servisten alınarak test edilmiş. Uygun olmayan perçinleme ve per-, pencere köşelerindeki gerilme yığılmalarını kaldıracak tasarım değişiklikleri yapılmış nihayetinde. bin dokuz yüz elli ikide ilk çıkışını yapmış ve ilk on iki ayda gördüğünüz gibi, yani bin dokuz yüz elli iki elli üç arasında bu kazalar oluşmuş. Bir başka e, havacılıkla ilgili kaza Aloha Airlines e, uçuş iki yüz kırk üç numaralı uçuş. bin dokuz yüz seksen sekiz Nisan'da Hawaii'den kalkan bir uçak. altı mürettebat, seksen dokuz yolcusu var ve kalkıştan sonra uçuş irtifası olan yirmi dört bin feet'e çıkıyor ve tavan sol tarafında bir kısmın kopması gerçekleşiyor. Şurada gördüğünüz, şu resimde gördüğünüz gibi, bakınız şurası tamamen kopmuş belli bir kısım. Bunun sonucunda tabii ne oluyor? Basınç kaybı oluşuyor ve bu beş nokta altı metrelik şu üst gövde yarısının tamamen kopması ve açılması gerçekleşiyor. Yani şurası demek ki beş nokta altı metre. Bundan önce ise sol tarafta bir, bir küçük bir kısım kopmuş. Ee, o hasar ilerleyerek tamamen üst kısmı beş nokta altı metre genişliğinde uçağın ön kısmından kopartarak <clears throat> e, uçağın büyük bir hasar almasına neden olmuş. Kokpit kapısı kopmuş ve dışarıya ayrıca uçmuş kokpit kapısı ve kırılma anında ayakta bulunan kabin görevlisi uçaktan dışarıya düşüyor ve bulunamıyor, kaybediliyor. Ve sonuçta altmış beş kişi yaralı olarak uçak güvenli bir şekilde iniyor. altmış beş kişi yaralı olarak ve yolcuların tabi emniyet kemerleri takılı olduğu için başka uçuş görevlisinden başka bir, kabin görevlisinden başka bir kayıp oluşmuyor. Uçak Maui Kahuli'ye e, acil iniş gerçekleşmiş durumda. Peki uçağın yaşı on dokuz yıl. Araştırma sonucunda muayene ve bakım kalitelerinin yetersiz olduğu kanaati sonucu oluşuyor. Gövde muayeneleri gece yapılmış, çatlak veya kusurların belirlenmesinin zor olması ve gözden kaçması söz konusu olmuş. S on L numaralı geçmeli bir bağlantıdan başlayan bir açılma ve akabinde oluşan yorulma çatlak hasarının belirlenememesi ve bağlantının kopması sonucu bu kaza oluşuyor ve üst gövde kısmının kopmasına neden oluyor. Bir başka kaza yakın bir zamanda oluyor. Yaklaşık beş beş buçuk yıl önce Chicago, Illinois eyaletinde, Chicago kentinde kalkış için yerde hızlanırken uçak sağ motor arızası oluşuyor. Sağ taraftaki motorda arıza oluşuyor şurada. Sonuç olarak bir yolcu ağır yaralı, bir görevli ve on dokuz yolcu ise yaralı bu kaza sonucunda. Yapılan incelemelerde uçak motorunun içerisindeki yüksek basınç türbini ikinci kademe diskin tamamen kırılması söz konusu. Bakınız şu diskin tamamen kırılması söz konusu. Gördüğünüz gibi buralar tamamen ayrılmış ve bu büyük parçalar biraz önceki birinci dersimizde de bahsettim. Bundan önceki dersimizde çok yüksek hızlarda dönüyor bu. on bin, sekiz bin uçağın, uçak motorunun büyüklüğüne göre değişiyor. Devir bölü dakika. Bu kadar yüksek ve bu parçalar büyük. Çapları yani bir, bir buçuk metre gibi düşünebilirsiniz. Bu kadar yüksek hızla dönen böyle kütlelerin kırılarak radyal merkez kaç kuvveti kapsamında etrafa saçıldığını düşünün. Bakın, kanat üzerinde delik oluşumu. Biraz sonra bahsedeceğiz. Bu disk kırılmasının sonucunda motorun bazı bölgelerinde çarpma hasarı ve yangın oluşuyor. Disk parçasının sağ kanadı delerek, şu sağ kanadı delmiş, diğer parçalar dahil yüzlerce metre uzaklara fırlıyor. O kadar yüksek bir kinetik enerji var çünkü sistemde. Dönme kinetik enerjisi. Çatlayıp o parçalar dağıldığı zaman etrafa yüzlerce metre tabi uzağa gidebiliyor. Ama gittiği yol üzerinde de bulunan mal ve can kayıplarına çok yüksek derecede de neden olabiliyor. Ee, ve birden fazla yüzey altı süreksizlikler, subsurface, yani nedir? Yüzeyde optik olarak göremeyeceğiniz ama yüzey, parça yüzeyinin altında gözenek veya imalat hatasından dolayı oluşmuş olabilecek bir süreksizlik, bir boşluk, bir hasar, bir dislokasyondan dolayı başlamış bir çatlak, birden fazla yüzey altı süreksizliği ve yorulma çatlak başlangıcı bu süreksizliklerden ve ilerlemeleri kritik uzunluğa ulaşan çatlağında tamamen ani kırılmaya neden olması sonucu bu durum ortaya çıkmış. Burada gördüğünüz şu disk resimleri etraftan toplanarak bir araya getirilmiş, inceleme için bir araya getirilerek konulmuş ve resmi çekilmiş parçalar. Bunların hepsi N T S B'nin National Transportation Safety Board web sayfasında da tüm bu raporlara açık kaynak olarak ulaşmak mümkün. Ayrıca kendileriyle de ben zaten yazıştım. Bu resimleri ve rapor bilgilerini paylaşabileceğimize dair. Bir başka yine havacılık alanında bir başka kaza iki bin on sekiz yılında, yaklaşık dört yıl önce New York'tan kalkış yapan bir uçak motor arızası sonucu Philadelphia'ya acil iniş gerçekleştiriyor ve burada sol motor kapak ve giriş kaplama parçalarının koparak kanat, uçak gövdesi ve stabilizatöre çarpması söz konusu oluyor bu kaza kapsamında. Fan kaplama parçasının pencereye çarpması ve pencerenin uçaktan kopması, şuraya bakınız, pencereye çarpıyor ve pencere de kopuyor.
Hızlı şekilde pencere tabii kopup açıldığı için hava kaybı, basınç kaybı oluşuyor. Kabin içi basınç düşüyor ve biri ağır, dokuz yolcu yaralı. Burada yirmi dört fan kanadından birinin kök bölgesinden kırılması oluşuyor. Bakınız yirmi dört fan kanadından birinin kök bölgesi. Kök bölgesi dediğimiz bu fan şu kök bölgeleri, şuralar bakınız. Fan kanatçığının bunların her biri fan. Onun diskine bağlandığı yer ve onun bir yuvası var, slat denen. E, genelde eğrisel oluyor bu fanlar için bildiğim kadarıyla. Onun kök bölgesinden bir aslında yorulma çatlak ilerlemesi söz konusu ve kritik uzunluğa ulaşıyor. Şurada bakınız, bu kök bölgesinde şurası başlangıç yorulma çatlağı ilerlemiş. Şuradaki açık gri yolları görüyorsunuz. Şu şekilde ilerleyerek çatlak kritik hale gelmiş ve kök bölgesi koparak fan ayrılmış. Kırılan fan kanadı helisel bir yol izleyerek, bakınız şurada oklarla gösterilmiş, helisel bir yol izleyerek gelip fan casing denen fanın dış kaplamasını çarpıyor. Fan casing ve onu kopartıyor. Şurası kopmuş bakınız. Şuralar hep kopmuş. Ee, dolayısıyla fan ve motor kaplamalarında hasar ve kopmalar oluşması. Fan casing ve motorun genel kaplamasında, casing'inde kopmalar oluşması. Artı pencere, kopan parça gidip pencereyi de e, dışarı koparmış ve kabin basıncı düşmüş. Burada muayenede tespit edilemeyen başlangıç çatlağının, başlangıç yorulma çatlağının ilerlemesi sonucu kritik uzunluğa ulaşması ve tüm fanın kırılması sonucu bu kaza oluşuyor. Bir başka uçak motoru kazası daha yakın bir zamanda, bakınız yirmi Şubat iki bin yirmi bir, yaklaşık bir yıl önce Denver, Colorado'da gerçekleşiyor. Uçak tırmanışta on iki bin beş yüz feet'e çıktığında sağ motor arıza veriyor ve minör yapısal hasarlar oluşuyor. Yaralı yok bu kazada. Ee, iki adet fan kanadının yanal yönde kırılması. Yanal yönde kırılması sonucu motorun bazı bölgelerinde yangın ve çarpma hasarı oluşuyor. Birinci kanat yorulma çatlak ilerleme hasarı. Şurada bakın origin area diye not edilmiş. Kırılan kanattan kesit alınmış.
Şurası origin area. Buradan demek ki şu şurası bakınız kanadın kesiti. İçinde onun ribler, omurgalar var. Şu bölgeler içinde boşluklar var. Ağırlığı azaltmak için ribli, omurgalı bir yapı ile tasarlanmış metal bir kanat. Çoğu e, güncel artık en yeni motorlar kompozit blade'lerden yapılıyor. Kompozit malzemelerden daha hafif olması hasebiyle. E, bu metal muhtemelen titanyum malzemesi. E, burada şu köşeden başlayan bir çatlak ilerleyip kritik uzunluğa ulaşıp fanın o kesitini kopartarak fan ne yapmış? Motorun diğer bölgelerine çarpmış. İkinci kanat ise aşırı yükleme sonucu kayma hasarı. Yani muhtemelen birinci kanadın kopması sonucu ikinci kanatta bir aşırı yanal yükleme olmuş olabilir. Ve onun sonucunda o kopmuş olabilir. Diğer tüm parçalar bütün, ancak bazı çarpma hasarları oluşmuş. Elbette büyük bir parça düşünün, kopuyor ve sizin diğer parçalarınıza çarpıyor motorun içerisindeki. Biraz önce de bahsettiğim gibi çatlak şu köşe noktasından başlamış ve yorulmalı şekilde ilerleyerek kritik uzunluğa ulaşmış ve fan kanadının bu kesitin üstünde kalan kısmı kopup diğer parçalara çarpması, çarpması sonucu bu kaza olmuş. Şimdiye kadar verdiğimiz örneklerden görülebileceği üzere çatlak ve kırılma problemleriyle pratikte birçok uygulamada karşılaşabiliyoruz. Burada verdiğimiz örneklerin çoğu aslında havacılık alanından oldu. Çünkü burada olabilecek bir mühendislik hatası, bir kaza telafisi mümkün olmayan sonuçlara neden oluyor. Onun için kırılma mekaniği teknolojisi, kırılma mekaniği bilimi bu alanda çok yaygın ve hassas bir şekilde kullanılan bir e, bilim alanı. Elbette diğer birçok yapısal elemanlarda veya makine parçalarında da uygulanmakta. Ancak burada verdiğimiz örneklerden gördüğümüz üzere kırılma mekaniğinin her ne alanda olursa olsun uygulamamız, kırılma mekaniği bilgileriyle doğru bir şekilde bizim yapı içerisinde çatlaklı bir parçanın veya bir makine içerisindeki bir çatlak içeren bir parçanın güvenli olup olmadığı mevcut durum için.
Güvenli ise, mevcut durum için güvenli ise daha ne kadar süre güvenli kalabilir belli bir emniyet ile? Bunu doğru bir şekilde planlayıp bilebilmemiz gerekiyor. Bunun için tabii sadece analitik veya sayısal modelleme tahminleri değil, hem deneysel olarak bazı tahminlerimizi valide etmemiz, sağlamamız gerekiyor. İşte alt komponent, alt bileşen testleri gibi testlerle gerçek çalışma şartlarını mimik edecek, temsil edecek, simüle edecek bazı daha küçük ölçekli testlerle ee, ve bizim çatlak belirleme, tespit, muayene yöntemlerimizin de mümkün olduğunca hassas olabilmesi gerekiyor. Kabiliyetlerimizi de iyi bilmemiz gerekiyor. Yani biz ne kadar büyüklükte minimum hangi boyuttaki çatlağı tespit edebiliriz? Bu kabiliyetleri de doğru bir şekilde valide etmemiz ve ona göre bu tespit, muayene tespitlerinin sonuçlarına da ona göre güvenmemiz gerekiyor. Yoksa biz eğer bizim muayene tespit yöntemimiz hassas değilse orada bir çatlak bizim tespit yöntemimizin çözünürlük azlığından dolayı tespit edemediğimiz için ilerliyor olabilir farkında olmadan. Ve yüklerimiz de belli bir seviyeye ve onun veya onun uzunluğu belli bir seviyeye gelirse kritik uzunluğa farkında olmadan işte böyle ani kırılmalara ve can ve mal kayıplarına kadar gidebilecek kazalara neden olabilir. Dolayısıyla e, çok dikkatli bir şekilde analitik, sayısal ve deneysel yöntemlerin, buna muayene ve tespit yöntemleri de dahil, e, yani buna biz ne diyoruz? Non-Destructive Evaluation, N D E teknikleri veya Non-Destructive Testing, N D T teknikleri, bunlarla beraber tamamen e, entegre bir şekilde bu kırılma mekaniği bilimini kullanmamız gerekiyor.